Herkese selam arkadaşlar, bugünkü videoda sizlerle birlikte Uncharted dörde başlıyoruz. Arkadaşlar bugünkü videoda sizlerle birlikte Uncharted dört bir hırsızın sonunu oynayacağız. Bu seri bittikten sonra da Uncharted Kayıp Miras'a başlayacağız. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. O zaman videoya yavaştan geçelim arkadaşlar. Şu şekilde Uncharted dört bir hırsızın sonu. Ortalamayı seçelim. Arkadaşlar bu arada videoda çok fazla konuşmayacağım. Zaten Türkçe dublaj ve Türkçe altyazı var. Hikaye serinde çok bozmamak için bu video facecam eklemem. Diğer videoda belki eklerim.
Sen gidebileceğim son hızla gidiyorum.
Kontrolü bize verdi.
Sen adaya doğru git. Ben onları durdururum.
Arkadaşlar bu arada oyunu ben daha önce oynadım.
Gidiyorlar.
Daha önce birkaç kere bitirdim hatta.
Botları daha küçük.
Ancak Kayıp Mirası hiç oynamadım.
Bak şunlara. Aldım.
Uncharted dördü PlayStation'da bitirmiştim. Kayıp Mirası dediğim gibi hiç oynamadım.
Hey, önümüzde.
Kayıp Mirası video ile beraber ilk defa oynayacağım. Başladığımız zaman bu Uncharted dört serisi bittikten sonra. Bakın umarım güzel bir seri olur. Uncharted zaten sevilen bir oyun yıllarca.
Fazla hasar veremiyorum.
Benim de çok sevdiğim bir oyun serisi.
Yaklaştırma yeter.
Uncharted iki, üç, dört hepsini bitirdim. Bir tek Uncharted bir ve Kayıp Mirası oynamak nasip olmadı. Kayıp Mirası da bu seriden sonra dediğim gibi oynayacağız. Video içinde zaten çok konuşmayacağım. Zaten film gibi oyun yapmış adamlar. Baksanıza yanına. Efsane. Video ile beraber kasma için yüksek kalitede oynayamıyorum zaten ama ona rağmen
Lanet olsun. Mayın bırakıyorlar.
üstümüze düşüyor. Gelen geçen vuruyor arka abi. Bu arada ben de en son iki yıl önce falan oynamıştım diye hatırlıyorum. Bayağı oldu. O yüzden çok hatırladığımda söylenemez yani. Haydi. Seri bir başlangıç oldu gerçekten.
Nathan! Hey!
İyiyim. İyiyim.
Lan motor gitmiş.
Ne?
Ben, ben, ben tamir ederim. Beni koru yeter.
Kahretsin.
Uçur şunları havaya. Bomba ata gidebilir mi?
Silah kullanma işleri başladı. Bu arada PlayStation'da zaten nişan alma zor olduğu için şey açık oynuyorum. Ee, nişan yardımı mı öyle bir şeydi işte, o açık oynuyorum.
Al sana karma.
Tamir oldu mu lan? Olmadı mı?
Ya neler var?
Gelen gelsin.
Nereden gidelim?
Sen motor nasıl?
İlerleme var.
Sizin de ağzınıza sıçarım arkadaşlar.
İşte, işte oldu.
Çalışıyor mu?
Yok.
Doğruca adaya sür. Kayalar ileride.
Önümü zor görüyorum. Kurtul şunlardan.
Elimden geleni yapıyorum.
Elimden gelince spoiler vermeden oynayacağım abi. Ne oldu lan? İlk elimden gelince spoiler vermeden oynamaya çalışacağım zaten. Sizlerin seyir zevkinizi bozmadan. Adamlar yapmış ama çok güzel oyunlar. Yine gelemeyeceğim.
Ah, siktir.
Abo.
Nathan!
Nathan.
Nathan.
Ve hikayemiz başlıyor arkadaşlar. Nathan Drake'in çocukluğu.
Nathan. Seninle ne yapacağız biz? Bunları dinlemek sıkıldın, ben de yapmaktan sıkıldım.
Alt yazıları da açtım abi arkadaşlar.
Arkadaşlarınla geziye gitmek yerine hafta sonunu benimle burada geçireceksin.
Çok da umurumda.
Evet, sorunun kaynağı da bu zaten.
Anlamıyorum niye bir tek ben ceza alıyorum?
Kavgayı sen başlattın.
Kitabımı geri vermiyordu ama.
Sana onları odana bırakmanı söyledim. Bir suçlu varsa o da sensin.
Kitabıma el koymaya hakkı yok ama değil mi?
Peki bu sana arkadaşına yumruk atma hakkını verir mi?
Bence verir.
Mesele sadece kitap değildi.
Neydi o halde?
Hiçbir şey. Günah çıkartırken anlatırım.
Ne yaparsam yapayım. Kardeşinin gittiği o üzücü yoldan gitmekten vazgeçmeyeceksin. O kadar üzücü ki.
Arkadaşlar Nathan gördüğümüz üzere böyle pek güzel yollarda gelmiyor. Ailesi yok zaten. Sir Francis Drake'in soyundan geldiğine inanıyor. Şimdi abisi bizi kurtarmaya geldi Sam.
Sam.
Ve anlatarak oynayayım ben. En iyisi spoiler da vermeden çok. Daha bu yaştan arkadaşlar maymun gibiyiz yemin ediyorum. Hadi bakalım. Hikaye,
Gördüm seni.
maceralar başlıyor.
Çevresinden yukarıya.
Yolları da böyle hatırladığım kadar hızlı hızlı gideceğim arkadaşlar. Tabii küçüğüz buralarda, çok güçlü hoplayıp sıçrayamıyoruz. Buradan nereydi? Heh, tamam.
Pekala.
Burada sessiz olmalıyız.
Sessizce ve çaktırmadan.
Hadi bakalım.
Hay aksi.
Bu tip çocuklara el uzatmamız gerekmez mi?
Bu sırada sorumluluğumdaki onca çocuğu ihmal ediyorum.
Aha.
Ne yapmamı istersiniz?
Bence her şey ortada.
<laughs> Ama ondan hala ümitliyim.
Gerçeklerden kaçamazsınız.
Bakın, e, sabah onunla konuşacağım. Tamam mı?
İyi geceler peder.
İyi geceler Rahibe Catherine.
Hadi bakalım. Hadi yatın artık. Arkadaşlar şimdi Rahibe sigara içmeye gidecek. Biz de bundan faydalanıp tüyeceğiz.
O pencereye ulaşmam gerek.
Tamam konuşma da yakalanmayak.
Hadi ama.
Ananı s**eyim.
Git artık.
Ben nereden bileyim bakacağını lan. Bu da çaktırmadan sigara içiyor ya. Lavuk. Şimdi git artık.
Rahibe Catherine.
Ay aksi.
Ah, Rahibe Catherine. Yine anahtarlarımı unutmuşum. Kapıyı açar mısın?
Hop babalar firar.
Babalar tahliye.
Kaçalım bakalım. Yolları da işte yani çok hatırladığım söylenemez. Tabii birkaç kere bitirince insan ezberliyor sayılır.
Çok az kaldı.
Kardeşim obo. Bir tık ses çıkmış olabilir.
Sam?
Aha. Arkanı kolla.
Ah, arkanı kollamayı öğrenmelisin. <laughs> Hey, seni görmek güzel kardeşim.
Tamam.
Hey, bu da ne? Ciddi misin? Yine mi?
Önemli bir şey değil.
Belaya bulaşmayacağını söylemiştin.
Ama ikimize de laf sokuşturuyordu.
Ee?
Dedi ki babam değersiz olduğumuz için bizi bırakmış. Annem de cehennemdeymiş.
Nathan yapma. Sinirlendiğini bildikleri için söylüyorlar. Tamam mı? Gülüp geçmeyi öğrenmelisin.
Sen gülmezdin.
Yaptığımı değil dediğimi yap. Al. Hasta olacaksın. Pekala.
Peki senin burada ne işin var? Rahibeler seni görecek olursa polisi ararlar.
Sana bir şey verecektim ve Noel'i bekleyemedim.
Ne?
Dışarıda.
Hani beladan uzak duracaktık?
Ama bu bir istisna.
Bence de. Hadi gidelim.
Çok güzel atlayış.
Hadi, hadi bana. Hı? Tanrım, çok hafifsin. Rahibeler seni beslemiyor mu?
Ah.
<laughs>
Mekan boş gibi duruyor. Nerede herkes?
İncil okumasında.
Evet, onları hatırladım. Peder Duffy ne alemde?
O aralarındaki en iyi insan. Gelip bir merhaba de.
Eh, suçluluk hissetmek istemiyorum. Bu tarafa.
Demek ki abimiz de önceden bu yetimhane gibi bir yerdeymiş.
Evet, gitgide yaklaşıyorum.
Neresi bu yetimhane herhalde yani. Başka bir şey olduğunu zannetmiyorum ama.
Ah, kolay oldu.
Yetimhane sanırım. Ve geldik. Kapı kapalı.
Kahretsin.
Açık bırakmamışsın.
Oh shit.
Şey, açık bıraktım.
<laughs>
Yani açık bıraktığımı sanmıştım.
Yanlış sanmışsın demek ki sen.
Boş versene, yukarı yoldan gideceğiz.
Hadi bakalım. Boşuna yürüteceksin şimdi bizi.
Yukarı yol mu?
Sen peşimden gel. Şimdi seyret.
Ah.
Seyret beni.
Ve yukarı yoldan gidiyoruz.
Hadi gidelim artık.
Bunu daha önce yaptın mı?
Ee, bir iki defa.
At artık bize.
İşte hadi. Sıra sende.
Eyvallah. Bu iple neler yapacağız biraz sonra. Nathan biraz fazla yavaşsın ya. Tam çocuksun da.
Peki sen neler yapıyorsun?
Çok.
Ben bunları yaparım mesela arkadaşlar. Kolay ya.
O kızlarla çıkıyor musun?
Kimle? Ha, Crystal. Ha, bir dargınız bir barışık. Şu an yine dargınız.
Tamam. Cesaret yoksa zafer de yok.
Abo.
Oh, oh.
Hey, kafaya takma. Atlayabilirsin. Hadi Nathan.
Atlarım tabi lan.
Ah.
Eyvallah, hayatımızı kurtardı yine adam.
Oh, işte. Abartmaya gerek yokmuş.
Değil mi? Hiç yokmuş ya. Ölüyorduk amına.
Yanımdan uzaklaşma. Havalı ama ha?
Evet.
Arkadaşlar ben bir de bu oyunu oynarken çok odaklanıyorum. Konuşmam gerekiyormuş gibi hissediyorum ama konuşmazsam yani yapacak bir şey yok. Hikayeli oyun zaten, siz de hikayesine odaklanırsınız. Benim konuşmama değil.
Tamam.
Manzara güzelmiş ama.
Tam ortasından. Yavaşça ve dikkatlice.
Ah. Yavaş ve dikkatli.
Ha! Aman be. Bu günah mıydı? Bence günahtı.
Olabilir, bilmiyorum.
Hazır mısın Tarzan?
Ver artık.
Evet.
Buyur öyleyse.
Şöyle bir iki sallanayım ya, hoşuma gidiyor. Hop güm. Deliye bak. Allah'ın delisi gelişe bak. Karşıya değil mi? Buradan nereydi? Buradan mı? Nereye gittin lan? Ha.
Hey, Çan Kulesi'nden hadi.
O kadar yükseğe sıçrayamam.
Pekala, hemen köşeyi dön.
Bu da oraları avcunun içi gibi biliyor musun satayım? Kaç kere kaçtın?
Güzel manzara ha?
Evet. Fena değil. Sen daha önce buraya çıkmış mıydın?
Özellikle bu çatıya mı?
Hmm, aynı soruyu sordum.
Hayır.
Ama nereye gittiğini biliyorsun öyle değil mi?
Çıkmamış bak.
Eh, az çok diyelim. Burada bekle ve beni izle. Oo, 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 oo. Sıra sende.
Pekala. Yapabilirsin. Yapabilirsin Nate.
Lan bu nasıl bir delilik ya? Buradan düşse insan.
Başla hadi. Çok fazla düşmeyince.
Lanet olsun. Ah!
Ah, tuttum. Hadi.
Oturuyorduk vallahi.
Ah, hadi.
Başardım.
Evet.
Başardık.
Başardın tabii.
Hadi beni takip et.
Nereden? Yukarı değil mi?
Bak ne diyeceğim. Bunu sen de ne istersen.
Hadi deneyeyim ver.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten. Ben peşinden geleceğim.
Oo.
Aferin sana Nathan.
Tamam.
Tekte yaptık ya.
Hadi bakalım. Oh!
Oğlum çok uzak gelmiyor mu benim gözüme ya?
Tamamdır.
Vay anasını satayım. Hadi inelim.
Şimdi de aşağı.
Ah.
O ya kaldırıma geleydi görürdüm onları.
İşte bu kadar.
Değil mi? Bu
Dışarıdayız.
Ah.
kadar.
Pekala.
Nasıl buldun? Ha?
Vay, iki yüz elli C C'lik mi aldın?
<laughs> iki yüz elli mi? Ne saçmalıyorsun sen? Hayır, bu beş yüz C C ikiz motor.
Hadi canım.
Evet.
Nereden çaldın?
Hey.
İyiymiş.
Ayıp oluyor. Ama bak sana kanıtlayacağım. Ben çok değiştim. Bunu alın terimle satın aldım. Gel hadi otursana. Ne?
Sen böyle bir numarayı sadece bir şeyi düzeltmek için yaparsın.
Olması gerekenden fazla akıllısın biliyor musun? Pekala. Ben bir işe girdim Nate. Maaşı iyi. Bayağı iyi ama şehirden bir süre ayrılmam gerekiyor.
Ne kadarlığına?
Eh, aşağı yukarı bir yıl. En fazla. Sen farkında bile olmadan döneceğim ama, tamam mı?
Yani beni ekiyorsun.
Hadi ama duygusallığa gerek yok.
Sanki beni yetimhanede bıraktığın yetmiyormuş gibi. Söylesene, bunu bana nasıl yaparsın?
Dur biraz, senin için yapıyorum. Parayı ikimiz için kazanıyorum Nathan. Ve birkaç yıl sonra buradan çıkınca...
Ne? Birkaç yıl mı dedin? Beni de götür lütfen.
Ya hadi gidin şuradan, yakalayacaklar şimdi.
Bak, kendimi zor idare ediyorum.
Ben de çalışırım.
Sen, lan geri mi koyacağım diyor.
Sen yetimhaneyi beğenmiyorsun ama...
Tahmin bile edemezsin.
Evet, en iyisi şimdilik orada kalman kardeşim.
Abo niye çıkarttın o zaman gerizekalı?
Tamam mı? Nathan, bana güvenmelisin.
Bu hiç adil değil.
Hey. Hayatımız da hiç adil olmadı. Ama hallettik. Değil mi?
Evet.
<sighs> Şey, aslında motor bugünün tek sürprizi değildi. Ve sıradaki sürprizi bozacağım.
Nedir?
Annemin eşyalarını buldum.
Aha.
Babamın sattığı her şeyi, alıcıyı izledim.
Bak, eğer amacın beni mutlu etmekse...
Hayır, yemin ederim doğru.
Nerede peki?
Şey, şehrin diğer ucunda. Gidip almaya ne dersin peki?
Aslında çalmaya yani.
Eğer bizimse çalmış sayılmayız değil mi?
Polislerin böyle düşünmeyeceğinden eminim.
O zaman biz de yakalanmayız.
Hazır mısın?
Hazırım tabii.
F P S drop yedik. Aha işte geldi.
Esto va a estar más fácil de lo que esperaba, ¿eh? <laughs>
Adam karizma ama ya.
Yapmalısın ahbap.
Dayak yemesine rağmen karizma.
Acabemos con esto.
Başlayalım.
Hadi başlayalım. Ver kontrolü. Ha.
<laughs> Chingada, este gringo sabe pelear, ¿eh?
Ver lan. Lavuk.
¿Te gusta esto? ¿Eh? Esto va a ser divertido. A ver cómo te sales de esta, cara. Tú lo empezaste. ¿Qué tal esto?
¡Elimínalo! ¡Bıraksana!
¡Agárrenmelo!
Bu nasıl ama?
¡Dale una paliza! ¡Lucha como un hombre!
Abo.
Pekala. Bunu sen istedin. Öylesin şimdi.
Ben basıyorum ama kaçmıyor he.
Puedes hacerlo.
Ağzına sıçtım şimdi.
Esto es por meterte con nosotros.
Heh.
Ahora sí, pendejo. Te vas a arrepentir.
Siktir.
Te voy a matar, come mierda. Te voy a cerrar la bocota, gringo.
Boklu suya yatırdı yemin ederim ya.
¡Dale una paliza!
Vur.
Ne oluyor lan?
Ayrılın salaklar.
¡Suéltenme!
Hey, biz kavga etmiyorduk ki. Ha öyle değil mi ufaklık?
Te voy a matar, gringo, come mierda.
Hey bana bak ufaklık. Yeterince büyüdüğünde ara beni.
Te voy a sacar tiras por el culo.
Solitaria.
Ulan çok güzel dublaj ya.
Callayo.
Te voy a estar esperando aquí, ¿eh?
Abre.
Hadi yapma. Burada ne kadar kalmam gerekecek? Ha? Tuvalet nerede?
İçindesin zaten. Tadını çıkar.
Çıkarırım. Gracias.
Ulan tam kafa dinlemelik ortam da çok kötü be. Yine F P S drop yiyoruz oğlum, ne oluyor ya?
Kalk hadi.
Adam akıllı söyle lan.
Ah be, çok da güzel bir rüya görüyordum ha. Ah, hey hey. Tamam sakin ol. Ah.
Yavaş lan.
Tamam, sakin ol.
Lavuk.
Culpa, pendejo. Hey, e, duş alma şansın var mı?
Aha.
Hayati.
Pembe şampuanla.
Günaydın beyler. Yoksa akşam mı oldu? Pek anlaşılmıyor da.
Hey sersem. Yukarı çık hadi.
Lan tamam yukarı geliyoruz işte.
Yanımda bir mahkum var. Hadi kapıyı aç.
Koşma lan sen de, kovalayan yok.
Hey, seni görmek güzel. Uh, aydınlık. Ha, ve nemli de.
Demek ki gündüzmüş.
Panama'ya hoş geldin.
Hey, gringo. Di lo que hiciste a Gustavo. Tengo un cuchillo que tiene tu nombre, amigo. Te lo mostraré cuando
Hey, Vargas,
Ne diyorsunuz oğlum? Küfür mü ediyorsunuz lan?
Nos encargamos de él.
Çekil. Yürü. Çekilin sersemler.
Hey, hey, tranquiliza.
Dayı çok işlemedi ya.
Hayranların var gibi görünüyor.
Evet, bana bayılıyorlar.
Hadi kapıyı aç.
¿A dónde lo llevas?
<laughs> Bu bir sürpriz.
<laughs>
Diviértete.
Ha, ben de biraz İspanyolca konuşuyorum.
Bir dedi.
Bekle, e, bekle, bekle, ne dedin?
Çok yakında öğreneceksin.
Te lo advertí, pero no escuchaste.
Abo.
¿Qué estás mirando?
Hayır amigo, hayır.
Çekil. Bunu ben hallederim.
Bien.
Bin. Rahat bırakın adamı. Ananı sikeyim, bana vuruyor sandım he. Korktum ya. Fareleri kesi ya.
Beni nereye götürüyorsun ki?
Görürsün. Hayır hayır. Oradan değil.
Söylesene o zaman başından.
Aa, pekala.
İbik.
Önden buyur.
Eyvallah. Vargas basket şey voleybolcu değil miydi ya?
Evet, gayet profesyonelce. Hey, burası pek müdürün odasına benzemiyor ama.
Müdürün olsun burada zaten öyle müdürüm ben amına koyayım. Bu taraftan.
Tamam, dönüyorum.
Ya bir yolu söyle sonra uğraştırmayacağım.
Buradan.
Oradan nereden? Ha, sağdan.
Buradan mı?
Cevap da vermiyorlar. Nereye geldik lan? Abo damlara bak lan.
İşte geldik.
Güzelmiş.
Pekala. Tamam, şunu artık çıkartmayacak mısın?
Ben de pay istiyorum.
Aha.
Pay mı?
Orada neyi bulmayı umuyorsan ondan pay istiyorum.
Hadi ama Vargas, anlaşmamız sadece bizi buraya getirip götürmendi.
Sadece mi? Siz gringolar için kellemi ortaya koydum.
Doğru ama Rafe sana bu iş için bir sürü para ödüyor.
Si.
Ama bu kadar yeterli değil.
Sana onu açmaman söylendi.
Evet, kimseden rüşvet almamam da söylendi. Buraya kimseyi getirmemem ve mahkumlara vurmamam da. Ama durum bu.
Ama elindekine dikkat et. O şey üç yüz yaşında.
Kaptan Henry Avery'nin mürettebatının bir üyesiydim.
Çok dallayarak bir insana benziyor.
Kim olduğunu biliyor musun?
Evet, bir korsandı.
Dünya tarihindeki en büyük soygunu gerçekleştirip yakalanmayan korsan. Bu adamı araştırdım.
Aferin. Şimdi lütfen...
En az dört yüz milyon dolar değerinde altın ve mücevher. Hepsi tek bir gemide. Ee, Gunsway.
Paraya bak be.
Evet. Evet, hikayeden haberim var. Sadere gelir misin?
Aha, İspanyolların en yüksekteki hücresinde tutuluyorum. Aa işte, umarım bir gün bu cehennem gibi yere girmenin bir yolunu bulup bu çileme dayanır ve cennetin zenginliklerini keşfedersin.
Ne?
Vay anasını.
Ne istiyorsun?
Cennetin zenginliklerini tabii.
Ah, Tanrım, o bir benzetme.
Hayır, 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 hayır. Siz bir benzetme yüzünden bu cehenneme girmek için bu kadar para ödemezsiniz.
Abi bu lavuk mal mı ya?
Pay istiyorum.
Pekala. Ne diyeceğim bakın. Oraya çıkıp hücreyi aramama izin ver. üç yüz yıl sonra hala orada bir şeyler varsa bu konuyu Rafe ile konuşursun. Aç şunu artık. Mektup.
Burada kaç dakika oldu arkadaşlar ya?
Porfa.
Abo otuz sekiz dakika olmuş.
Oraya nasıl çıkacaksın?
Tırmanarak. O kadar pay muhabbetinden sonra sen tırmanacaksan engel olmayayım.
Başka ne yapacağız anasını satayım?
Boynunu kırma yeter.
Evet.
Yani.
Amacım o zaten.
O zaman arkadaşlar Uncharted serisinin ilk bölümünün burada sonuna gelelim. Yoksa çok uzayacak bölümler. Böyle güzel bir seri olacağını inanıyorum. O zaman arkadaşlar videoyu bitirmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz ve çıktım. Bay bay.